Günaydınlar. 15 dakika gündemde. Bugün gene ben Murat Kanatlı yalnız olarak, sevgili İsmet Özgören hali daha İzmir'de, gelecek hafta dönecek. Döndüğünde yayınlara birlikte devam edeceğiz ama bu arada bu süreç içerisinde yayınları tek yapmaya, hızlı bir şekilde gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Gene <clears throat> bugünlerde bir sürü tartışmalar, bir sürü konuşmalar devam ediyor. An itibarıyla en çok konuşulan kısım Türkiye'de Bolu'daki yangındı. Bununla ilgili olarak herkes bu konuyu konuşuyor, bu konuyu değerlendiriyor. Gene her zamanki gibi bu başlıkta sıkıntılıyız. Ne için sıkıntılıyız? Çünkü evet, Bolu'daki olay üzücüdür ve önemli bir konu. Ancak bugün Kıbrıs'ın manşeti de aldı. Ölü sayısı 76'ya yükseldi. Türkiye'de Bolu Kartalkaya'daki Grand Otel, Kartal Otel'de çıkan yangında aileler yok oldu. Çocuk dolu otelde yaşayan facia tıpkı Grand İsias Otel'de olduğu gibi göz göre göre geldi diyor. Şimdi buradaki bölüm, bizi ilgilendiren kısım, bize dokunan kısım şudur.
Peki Kıbrıs'ın kuzeyinde durum nedir? Bunun sorusunu soracak mıyız? Kıbrıs'ın kuzeyinde neyin yaşandığıyla ilgili soruyu soracak mıyız? Yoksa yalnızca yas ilan edeceğiz, üzüntülü olduğumuzu söyleyeceğiz ve bu süreci bu haliyle gene unutmaya mı terk edeceğiz? Özellikle Lefkoşa'nın birçok yerinde de gördüğümüz kaçak yapılardan dolayı birbirine yapışık olarak büyüyen belli ticari merkezler var. Bu ticari merkezlerde mutfaklara itfaiyelerin ulaşması gerçekten imkansız hale geldi. Buralarda yaşanacak facialara dair önlemlerin durumu nedir? Herhangi birimiz soruyor mu buradaki otellerdeki yangın önlemleri tamam mı, yangın merdiveni tamam mı kısımları? Şimdi şu an konuşmamız gereken bölüm, konuşmamız gereken kısım o, ama maalesef İsias Otel'de yalnızca İsias'ı konuşuyoruz. Cuma günü Şehir Plancılar Odası Başkanı'yla Ramiz VK ile yapacağız. Bu arada deprem bölgelerine bina izni vermeye devam ediyoruz. Maalesef bunları yaşamaya, bunları yaşatmaya devam ediyoruz. Bu coğrafyadaki hali konuşmuyoruz. Bu Türkiye'deki yangın faciasında da durum bu. Bu coğrafyada hal nedir, durum nedir? Bunu da konuşmamız gerekiyor. Bu arada sevgili Metin İsmet Pekri günaydınlar dedi. Teşekkürler. Halil Karabaşoğlu da iyi yayınlar dedi. Evet, yangın kısmındaki, yangın bölümündeki sıkıntı bu. Dün çıktıydı sosyal medyada, bugün haber olarak da yayınlandı. Sevgili Ulu da yayınladı. Sabiha Hikmet'i kaybettik. Gerçekten yakın tarihe dair önemli bir isimdi. Çok ismini ön planda duymadık ama bu arada sevgili Emine de tekrardan başsağlığı dileyelim. Ayhan Hikmet'in eşiydi, öldürülen avukatlardan ve 60'ların 70'lerde çok zorlu, çok sıkıntılı bir hayatları olduydu Sabiha Hikmet'in. Bayraktar Camisi'nin bombalanmasından sonraki süreçte yaşanan ve 23 Nisan 1962'deki cinayetler sonrası Ayhan Hikmet'in evinde yatağında eşi Sabiha Hikmet'in yanında uyurken öldürüldüydü Ayhan Hikmet ve ondan sonra da kendileri açısından zor bir süreç başladıydı.
Sabiha Hikmet'e de kaybettik. Bugün Yeni Düzen'deki sayfasına Sevgül bununla ilgili detayları aldı. 2005'teki röportajı da hatırlatıyor. Onunla yaptığı, gene Yeni Düzen için yaptığı röportajın da linkini veriyor. Sabiha Hikmet'i de kaybettiğimizi bu haliyle tekrardan hatırlamış olalım. Afrika Gazetesi fikri takibi yapmaya devam ediyor bu arada. Geçen gün çıktıydı. Süper skandal başlığını verdi. Şeyle ilgili olarak çalıntı araçlarla ilgili polis, savcılık ve hükümet hala hiçbir şey açıklama yapmıyor. Skandalın boyutları sanıldığından daha büyük diyor. Maypa'nın bir süredir yayınlarında ısrarla dile getirdiği bölümdür bu. Buralarda önemli bir skandal var ama gene yetkili yetkisizlerin herhangi bir açıklamasını da duymuyoruz. Herhangi bir açıklaması da yok buna dair. Yani memleketin nasıl bir korsanlık halinde olduğunu ispatıdır. Gene Afrika Gazetesi'nde, Avrupa Gazetesi'ndeki haber halinde Afrika demeye devam ediyoruz şeyle ilgili olarak. Dil alışkanlığı 2023 Kasım'ında iki kişi sahte evrak düzenleyip çalıntı Range Rover marka iki araç getirmekle suçlandılar ve tutuklandılar. Daha sonra mahkemeye çıkarılanlar teminatla serbest bırakıldılar. Araçlar ise emare olarak el konuldu. O emare araçlardan bir tanesi ise plakası değiştirilmiş olarak bakanlığın kullanımında. Olay hukuki rezalete dönüştü. Halen 46 çalıntı aracın olduğu tahmin ediliyor. Bunlar başta Başbakanlık olmak üzere çeşitli bakanlıklara ve Polis Genel Müdürlüğü'ne dağıtıldı. Yani bu haberin detaylarını, konuşma detaylarını tartışmaya dediğimiz gibi MAYPA devam ediyor ve bununla ilgili olarak direkt şasi numarasıyla beraber verdi. Hangi araç olduğu, hangi plaka olduğunu verdi ve hangi reha olduğunu da dünkü paylaşımının içerisinde vardı. Böyle bir coğrafya, yani korsanlık açısından böyle bir coğrafyanın hali, böyle bir coğrafyanın durumu, yani buna dair işlem yapması gereken çalıntı araçlarla ilgili işlem yapması gereken polis ise herhangi bir şekilde zaten doğru dürüst bir araştırma yapmıyor ama aynı zamanda komik olan kısım Kendi de bu araçları kullanıyor. Bu arada Afrika Gazetesi'nin üstünde olan kısımda bugün 22 Ocak 2018, siz unutmuş olabilirsiniz, biz unutmadık diyor. Afrika'ya yapılan linç olayını hatırlatıyor. Linç olayıyla ilgili olarak kısmı hatırlatıyor. Bunu da tekrardan yansıtmış olalım. Bunu da ortaya koymuş olalım. Bugün Yeni Düzen'in manşeti önemliydi. Türkiye'de yolsuzluk ve rüşvet soruşturması kapsamında alınan İçkale isimli şirketin Kıptek'in üzerine karabasan gibi çöktüğünü söyleyen Elsen Başkanı Ahmet Tuğcu, söz konusu şirketin sayaç ihalesine fesatlık karıştırdığına dair tespitleri olduğunu söyledi. Dün zaten gazeteci de Tümay'la beraber bu konuyu da değerlendirmiş, ele aldıydık. Bugün Elsen Başkanı'nın ifadeleriyle de var. Türkiye'de ihaleye, rüşvete ve yolsuzluğa karıştığı iddiasıyla hakkında soruşturma açılan Teknecik Elektrik Santrali'nde yakıt tedarik ettiği ortaya çıkan İçkale isimli şirketin Kıptek'e ait sayaç ihalesinde de usulsüzlük yaptığı yönünde tespitleri olduğunu söyleyen Elsen Başkanı Tuğcu, polis ve Sayıştay Başkanlığı'na bilgi verdiklerini, olayın soruşturulmasını istediklerini söylediler. Şeyle de ilgili olarak içerideki haberde de işte bize söylüyorlar yakıt sorunu kalmadı deniyor ama gelen yakıt an itibariyle 12 günlük bir yakıt mevcut. 12 günlük bir yakıt geldi. Yani gelen yakıtla birlikte Teknecik'teki yakıt miktarı 26 gün, böyle bir durum var. Bunun içerisinde demeyecek başlıkta okuduğumuz detayları veriyor. Aynı zamanda yazılım da İçkale'nin, Kıptek'in kullandığı bilgisayar yazılımı da İçkale'nin yan kuruluşuna ait bir şirkettir diyor Ahmet Tuğcu. Yani Türkiye'de Beşiktaş Belediyesi ne yapılan operasyonda tutuklanan şahsı muhteremin burada da bağlantıları var. İlginçtir. Hem AKP hem burası konu yalnızca CHP bölümüyle ilgili kısma karışıyorlar. CHP belediyesine operasyon yapıyorlar ama günün sonunda bu şahsı muhteremin çeşitli devlet kuruluşlarına, Türkiye'deki çeşitli devlet kuruluşlarıyla olan ilişkileri var. Ona dokunan veya ona dair bir işlem yapan yok.
Şeyle ilgili de Kıptek'teki durum da bu, böyle bir süreç yaşanıyor, böyle bir durum var. Dün bir basın açıklaması vardı. O önemliydi. Çok fazla gündeme gelmedi. Yalnızca bağımsız gazete haberi yayınladı. Kıbrıs Türk Eğitim Sendikası KIPTES. Bu özellikle İlahiyat Koleji'nde kurulan, öğretmenlerle kurulan sendikadır. KTÖS'e karşı kurulan sendikadır. Sarı sendikadır. Bu sarı sendikanın başkanı da Himmet Turgut'tur. Himmet Turgut diyor ki güneye geçen vatandaşlarla ilgili olarak Ersin Tatar'ın açıklamasına atıf yapıyor. Ve diyor ki mütekabiliyet esası uygulanması gerektiğini kaydediyor. Türkçesi nedir bunun? Mütekabiliyet esası. Yani Türkiye vatandaşları da güneye geçinceye kadar kapıları kapatın önerisinde bulunuyor. Geçişleri durdurun önerisinde bulunuyor. Yani işin ilginci, işin komik tarafı benzer öneriyi güneyde Elam yapıyor. Yani İslam'a faşist Himmet Bey'den Elam'ın hali aynı noktada buluşuyorlar. Kapatın kapıları diyorlar bizlere. Böyle bir hal, böyle bir durum söz konusu. Böyle bir haber de mevcut. Himmet'in açıklamaları bu yönde bir şeyi var, konuşması hali. Trafikle ilgili tartışma sürüyor. Onu da verelim. Dün mecliste sürücü hatalarından oluşan ölümlü kazaların oranı %23. Bunu söyleyen Sami Özuslu, CTP Milletvekili Sami Özuslu 2024 yılında hayatını kaybeden 50 kişiyle ilgili detaylı istatistik edinildiğini belirtti. 47 kazada 50 kişinin ölmesinin her iki kazada birinde kazayı yapan kişinin öldüğünü işaret etti. Sürücü hatalarından oluşan ölümlü kazaların oranının %25-23 olduğunu dile getiren Özuslu, kazaya sebep olan araçların çoğunun eski araçlar olduğuna inandığını, maddi sıkıntıların bile dolaylı olarak lastik değişmeme, aracı servise vermeme gibi noktalarda kazalara artmasına sebebiyet olduğunu belirtti. Şimdi bu açıklamada ciddi bir problem var. Bize bir sorunu hatırlatıyor, bir problemi hatırlatıyor. Problem olan bu kazaların önlenmesindeki en ciddi unsurlardan bir tanesi polis raporlarıdır.
Polis raporları, bunu Makine Mühendisleri Odası Başkanı Ayar Yarkıner da dile getirdiydi. Polis raporları çok önemlidir. Niçin önemlidir? Çünkü polis raporuyla beraber sizin kazaya neden olan unsurları anlamanız ve ona dair çözümler üretmeniz gerekir. Bakacaksınız elindeki raporlara. Bu araçlar eski olduğundan dolayı, yol kavramasında problemden olduğundan dolayı veya yolun bizim ülke standartlarına uygun olmadığından dolayı. Çünkü özellikle dağ yolunda siz eğer belli bir direnci olan yollar yapmazsanız yol elbette ki kayganlaşır gibi gibi bir sürü teknik problem vardır. Bunu yapacak olan, bunu görebileceğimiz yer polis raporları olması gerekir ama polis raporlarının bu konuda istatistik tutmaya elverişli olmadığını da biliyoruz. O bakımdan Sami'nin bu açıklamasındaki kazaya sebep olan araçların çoğunun eski araçlar olduğunu inandığını söylüyor. İnandığını söylememesi gerekir. Bizim bunu polis raporlarında görmemiz gerekir ama biz bunları maalesef polis raporlarında çok okuyamıyoruz. Polis raporları çok rutin, basit olmaktadır. Bu dünkü meclis tartışmasında diğer önemli başlıklardan, önemli bir yerlerden biri yolların dört dörtlük olduğunu savunmadığını söyleyen Arıklı, 75'ten sonra trafik kazalarına ilgili rakamları paylaştı ve kazaların yıllar içinde artan araç sayısına bağlı olarak arttığını söyledi. Arıklı kazaların, ölümlerin üzerinden siyaset yapılmamasını istedi. Şimdi buradaki en önemli sıkıntı yolların dört dörtlük olmadığını söylüyor Arıklı. Yolların dört dörtlük olmadığını söylemesinde sıkıntımız var. Nerede sıkıntımız var? Bu yollarda özellikle son dönemde olan kazaların önemli bir kısmı örneğin yeni Lefkoşa çevre yolunda oluyor. Bunlar yeni yollar ve siyaset yapmayın diyor ama Arıklı'nın kendisi siyaset yapıyor. Çıkıyor ve sürekli olarak bize parmak sallıyor. Ana vatanımız bize yatırım için para veriyor ve siz hainler, siz nankörler bunlara karşı çıkıyorsunuz, bunları eleştiriyorsunuz deyip bize karşı sürekli olarak bir pozisyon almaktadır. Siyaset yapmaktadır aslında. Bizim bu altyapıyla ilgili eleştirilerimizi, altyapıya dair kaygılarımızı ortaya koyduğumuzda, teknik kaygılar ortaya koyduğumuzda sürekli olarak bizi suçlayarak siyasal bir yerden bununla ilgili saldırı yapıyor. Ondan sonra dönüyor, kazalarla ilgili siyaset yapmayın diyor. Bu iki yüzlülüktür. Sen Karayolları Dairesi'ni bile Türkiye Karayolları Dairesi ile değiştirip Türkiye'nin burada bütün karayollarının anahtarlarını devrettiğin koşullarda bize söylediğin, bize tavsiye ettiğin konu siyaset yapmayındır.
Yani bunun ne kadar bir ikiyüzlülük olduğunu görüyoruz. Bunun farkındayız. Bunu da vurgulamış olalım. O arada sevgili Tümay Tuğyan iyi yayınlar diledi. Sevgili Fidel günaydınlar, iyi yayınlar, kolay gelsin. İsmet kardeşe de buradan selamlar. Evet, sabah sabah uyandı İsmet ve tatiline devam ediyor. Fotoğraflarını paylaştı. Emin İnce de günaydın Murat. İsmet abimiz yayınları gayet güzel ve keyifli gider diye. İsmet abisiz yayınlar gayet güzel ve keyifli gider dedi. Duymasın seni İsmet. Bununla ilgili sana bayağı bir fırça atabilir. O yüzden sakin sakin de geri dönüşü olacak. Bugün gene haberlerin içerisinde var ama Gazete Kıbrıs dün haberini yayınladı. Bayraktar Camisi'nde saldırı haberleri yalanlandı diye. Bu başlık da önemli. Lefkoşa Kıbrıs Cumhuriyeti'nin polisi bunu yayınladı. Bayraktar Camisi'ne yönelik saldırı iddialarına kısmıyla ilgili olarak Bayraktar Camisi'ne şeyle ilgili olarak Bayraktar Camisi'ne yönelik saldırı iddiaları üzerine Kıbrıs Cumhuriyeti polisinden açıklama geldi. Basında çıkan haberlerin ardından Lefkoşa'daki Bayraktar Camisi'nde yaşanan olaylarla ilgili polis açıklamada bulundu ve polis gerçeklerin tam olarak bildirildiği gibi olmadığını açıkladı. Anadolu Ajansı'nın haberinde olduğu gibi gene bir kez daha Bayraktar Camisi ile ilgili haberler yayılıyor. Tıpkı 60'larda, 50'lerde, 60'larda olduğu gibi güneydeki polis de bunun böyle olmadığını söylüyor. 4 gün sonra 12 Ocak'ta camide kendisine zarar vermekle tehdit eden bir kişiyle ilgili çağrı aldığını, ancak olay yerine vardıklarında bu kişinin camiyi terk etmiş olduğunu gördüklerini söyledi. Sözcü 4 gün sonra camide ibadet edenlerin polisi arayarak bir kişinin binaya girdiğini, tuvaletin kapısını ve penceresini kırdığını, içerideki bir kişiye de saldırdığını söylediğini aktardı. Polis bu olay üzerine olay yerine geldiğinde Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşı olmayan 21 yaşındaki bir kişiyi tutukladığı ve üzerinde bir bıçak buldu. Taşıdığı para cezası çarptırıldı ve serbest bırakıldı. Aynı günün ilerleyen saatlerinde ibadet edenler bir kez daha polisi arayarak şahsın binaya zarar verdiğini söyledi. Polis bir kez daha olay yerine gitti ancak şahsın kaçtığı tespit edildi. Şahıs hakkında tutuklama emri çıkartan polis 19 Ocak'ta 3. kez arandı ve bu kez ibadet edenlerin adamın kendilerini taciz ettiğini söyledi. Bunun üzerine olay yerine gelen ekipler şahsı tekrar tutukladı diyor. Yani polis hiçbir şey yapmadı haberleri kısmıyla ilgili, yaşanan olayla ilgili <clears throat> Gazete Kıbrıs'ın haberi bu. Böyle de bir olay yaşandı. Bu olayı da aktarmış olalım. Bu şekilde söyleyelim. Şimdilik bu kadar değilim bugün itibariyle. Birazdan sevgili Ferah ile beraber gündemdeki konuları konuşacağız. Ekolojiyle ilgili, çevreyle ilgili onların devam eden davaları var. Özellikle de Lapta bölgesindeki meşhur konuyla ilgili süreç devam ediyor. Onu Ferah ile beraber konuşacağız ama bu arada Emin İnce Murat sormak lazım o zaman. Ana vatanın verdiği paranın kaçı vatandaşa yansır, kaçı ortadan kayıp olur? Bu yıllardır konuşulan bir şey. Geçen gün bir arkadaştan yakın tarihi konuşurduk. Özellikle bu 63-64 olayları sonrasında belli bölgelerde sosyal konut yapılmasıyla ilgili yerlerini terk eden insanlarla ilgili ciddi sayıda, ciddi miktarda paranın adaya geldiği ama bunların tümünün göçmen evleri yapımına gitmediği biliniyor. Bunun da altını bir kere daha çizelim. Bu yıllardır devam eden bir konu. Gelen paranın bir kısmı bazı kişilerin cebine gidiyor, onu biliyoruz. Belgin Demirel güneye geçişlerde mütealiyet sözünden ben eğer TC kimlikleri geçemiyorsa Yunanların da geçmeyeceği gerekir diye anladım diye söylüyor. Bence sevgili Belgin Hanım çok iyimser şeysiniz, iyimser davranıyorsunuz. Çünkü şeyle ilgili olarak Yeşil Hat tüzüğü çerçevesinde kimsenin dinini, dilini, ırkına bakamazsınız. Avrupa Birliği yurttaşlarına serbest seyahat özgürlüğü verdiniz. Eğer onun içerisinde Yunanları çekip alacaksanız olduğu gibi Yeşil Hat tüzüğünü askıya almış oluyorsunuz. Yeşil Hat tüzüğünü askıya aldığınız anda 15 milyonları bulan Yeşil Hat tüzüğündeki ticareti de askıya almış oluyorsunuz. Talep buysa o zaman daha da kötüdür. Daha kötü sonuçlar doğuracaktır. Yeşil Hat tüzüğünü askıya almak değilim. O yüzden her sözcüğün nerelere gittiğini eğer bu şahsı muhterem bilmezse, eğer niyeti Yunanlılarsa Yunanlılara tek başına işlem uygulayamaz. Olduğu gibi Yeşil Hattı. Yeşil Hat tüzüğünü askıya almaktan bahseder. Bu başka bir sonuç doğurur. Kapıları kapatmak başka bir sonuç doğurur.
Bunun da yorumunu yapmış olalım. Bu haliyle gene 25 dakikayı bulduk. Birazdan saat 10'da Ferhat El'le beraber son yaşanan çevre sorunlarını konuşacağız. O saate kadar herkese iyi günler. Herkes akıl sağlığını korusun. Bu coğrafya akıl sağlığımızı zorlayan bir yerde. Herkese iyi günler.